Time otuz beş T V ekranlarından herkese merhabalar. Şu anda İzmir Alsancak'tayız. Sorumuz şu: asgari ücret ne kadar olmalı? Bakalım halk neler söylüyor.
yedi sekiz bin liradan aşağı olmaması lazım. Her gün her şeye zam geliyor. Yani yedi sekiz bin bile az kalacak bir süre sonra ama yani minimum o rakamlar bence.
Vallahi asgari ücret şu anki duruma göre, şartlara göre en az beş bin lira olmalı ama öncelikli hedefimiz asgari ücretin yüksek olması değil. Yani ülkemizdeki enflasyonun düş- düşürmek olması lazım.
Bence asgari ücret sekiz milyardan fazla olması gerekiyor. Çünkü çalışanlara asgari ücret yetmiyor, karşılamıyor. Hadi diyelim evi kira, bir de emekliyse zaten bu yüzde biri elektrik suya gidiyor. Doğalgaz zaten bayağı bir arayı açtı, zam geldi. Yani Türkiye için e, şu şartlarda geçim sağlaması zor.
beş bin iki yüz lira olmasını isterim. Gerçi hükümetimiz de herhalde bunu düşünüyordur da e, sendikacı işçilerin, sendika üyelerimiz, sendika başkanlarımız da bunları düşünüyordur kanısındayım. Vallahi halkımızın refahı, insanların mutlu bir yaşam sürebilmeleri için hani açlık sınırı, açlık sınırı üstü var bilmem ne ama açlık sınırının bir nebze üstünde olabilmesi için ben öyle düşünüyorum. beş bin ve üstü düşünüyorum. beş bin iki yüz olmasını isterim.
Yani en az dört dört bin beş lira olması gerekiyor. Yani insanlar geçinemiyor. Ev kirası oldu üç bin dört bin lira. İşte yani şeyler, hayat şartları pahalı.
Açlık sınırı ne kadarsa onun altına düşmemeli. Yani dörde yaklaşır ama çözüm değil.
Bence beş bin lira olmalı ama dört bini geçemeyecekler.
Ya şu anda asgari ücret en az dört bin beş yüz beş bin arası olmalı. Ya şu anda asgari ücret en az dört bin beş yüz beş bin arası olmalı. Zaten çocuğu kreşe veriyoruz iki bin lira, direkt kafadan iki bin lira. E bunun bir buçuk bin lira kira ki kışın elektriği, suyu, doğalgazı, K D V'si derken aylık bizim yani iki kişi çalışmasak açız. Türkiye'de eğer dört bin beş yüzden aşağı olursa ülkede isyan çıkar diye düşünüyorum.
Yapacak bir şey yok. Yani Para mara eriyor su gibi. Yetmiyor. Ben hak veriyorum insanlara. Devletimize de hak veriyorum. Hangi birine yetsin? Çamaşırı elde yıkıyorum. Çiti. Çiti var. El, el yıkama deterjanı altı lira. Senelerdir beş altı lira. Yükselmiyor. Niye yükselmiyor? Satış yok ona, satılmıyor. Elde yıkayan yok. Herkesin çamaşır makinesi var. Onlara zam. Yardımcı olalım birbirimize. Değil mi? Maaşlarımız güzel olsun. Herkes sevinsin. Herkes torununa torbasına bir şey alabilsin.
dört bin üç yüz, dört bin dört yüz yani sence?
Bence kanka beş binin altında olmaması lazım. En son enflasyona göre.
Öyle de beş bin lira yapıyorlar. Ha, o, o şekilde yani hiçbir şekilde aileyi geçindiremezsin zaten. Bir asgari ücreti, bir ev geçinmez.
Kapıcı daireleri var mesela bin iki yüz lira. Ya onlar bile hani bir artı bir bile değil.
Asgari ücret en az dokuz bin olması lazım. Çünkü şu an açlık sınırı dokuz bin. Bakın ben kendi şahsım olarak on bir bin günde emekli oldum. Bana devleti verdi iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz lira. Açlık da bırak, yolsuzluk yani, aç aç insanlar aç. Ben emekli iki bin on yedide emekli olduğum zaman var ya yedi yüz, e, altı yüz dolar maaş hani karşılığı alıyordum. Şimdi var ya yüz elli dolara düştü. Hesaplayabiliyor musunuz? yüz elli dolara düştü ya.
Asgari ücret günümüzde gelen zamlarla, yükselen enflasyon ve dolar kuruyla birlikte e, tabii yükseleceğini bekliyoruz ama maksimum gelebilecek zammı yüzde yirmi, yüzde otuzlarda olabileceğini düşünüyorum. Çünkü daha fazla gelen bir zamda esnaf verilen çalışanlara verecek bir bütçesi olmadığı için ve malların satış fiyatları arttığında e, tüketiciye de fa- e, fiyatları arttıracağı için tüketici arz talep ilişkisinde talep edecek fiyat o fazla olunca alamayacağı için çalışanların da o fiyatı veremeyeceği için asgari ücretin maksimum olacağı düzeyler üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz ama şöyle ki e, üç bin sekiz yüz olsa da şu anda yine yaşam sıkıntılı hale gelir. Asgari ücretin düzelmesi hiçbir, asgari ücreti on bin lira yapalım, gelecek zamanlar yine zam gelecek, yani hiçbir şey değişmeyecek. Yani doğru orantı artacak, asgari ücret artacak, zam artacak. Bunda hiçbir fark yok yani. Ama asgari ücreti arttırıp dolar kurunu sabitleyebilirlerse ve yükselen enflasyonu sabit bir yere getirebilirse asgari ücretin yükselmesi Türk toplumu için yararlı bir hale gelecek.
Yedi bin.
Altı bin. Millet geçiyor, millet sürünüyor ya.
Ya.
Millet sürünüyor. Yapılacak bir şey yok.
Alsancak'ta bile millet sokaklarda yatıyor, sokakta para istiyorlar, onu istiyorlar, bunu istiyor.
Her şey pahalandı.
Hiç bu kadar kötü olmamıştı.
Yani ileride tabii
Bence yoksulluk sınırının altında olmamalı ama şu an açlık sınırının bile altında. Yani bence on bin lira bile olmalı. Çok ütopik gelebilir ama normalde e, normal yaşam standartları olan bir aile için on bin lira çok bir para değil. Şu an insanlar e, yaşamıyor, sürünüyor bence. Yani en ufak bir e, şuraya gezmek bile sosyal bir şey olarak görüyor ama ben Fethiye'de e, yaşıyorum, turizmle uğraşıyorum. on üç yaşında, on beş yaşında çocuklar dünyayı geziyorlar.
Biz orada onların hizmetçiliğini yapıyoruz diyebilirim. Onlar geliyor en güzel yerlerden en güzel şekilde tatillerini yapıyorlar. Normal işçi onlar da. Ha bizim işçilerimiz, bizim Türklerin bile birçoğu Fethiye'yi daha bilmeyen, görmeyen insanımız var. Tamamen ekonomik koşulların zorluğundan.
Orada işsizlik maaşıyla, bırakın emekli maaşını işte vesaire, işsizlik maaşıyla buraya gelip burada ev alabiliyor insanlar. Ki Fethiye'de bunun çok örnekleri var. Emekli maaşıyla, aylık emekli maaşıyla çok güzel geçinebiliyor vesaire. Türkiye'de emeklilerin halini görüyorsun, söylememe gerek var mı? İşsizlerin, işsizlerin aldıkları işsizlik maaşları çok komik rakamlar. Ya ki asgari ücrete gelene kadar akşam olur yani.
Bunu tartışmaya, pazarlığa gerek yok. TÜİK verilerine göre yoksulluk sınırının altına inmezse ya da kendi maaşının onda biri yaparsa ama maaşını beş yüz bin lira yapa-, yapacaksa ellide biri de olur. En azından insanca geçim standartına ulaşabilir halkımız.
Çok seksisin bebeğim.
Bence asgari ücret en az, en az dört bin sekiz yüz olmalı. dört bin sekiz yüz beş bine yakın olmalı. Türkiye hiçbir şekilde kendini, e, kendi ihracatını ihraç yapamıyor. E, tabii ki de her şeyi dolarla alıyor. Hem dışarıdan hem içeriden. Genelde hep üniversite öğrencileri tek başına evlerde hem üniversite okuyup hem, e, çalışıyorlar. Hem okuyor hem çalışıyor. Bence bu çok zor. Hani asgari ücretle çalışıyor ama hani bu asgari ücret ona ne kadar yetecek?
Şu anda hiçbir şekilde yeterli değil asgari ücret. Hani ben bile öğrenci olmama rağmen asgari ücretle geçinemiyorum. Bence en az dört bin falan olmalı. Sence?
Yani bence bir ailenin geçinmesi için dört kişilik bir ailenin en az altı bin olması gerekiyor.
Vallahi bana göre altı bin lira olmalı çünkü e, asgari ücretin altında emeklim ben, emekli maaş alıyorum. iki bin beş yüz lira yetmiyor çünkü ay sonu zor getiriyoruz. Eşim de işçi. üç bin küsür çok az.
Ne kadar geçim standartı sağlanacaksa o kadar versin. Fazlasını istemiyor. Demokrasi adına şanlı şerefli İzmirli olarak.
Asgari ücretin ne kadar olacağı önemli değil. Asgari ücret arttırmak bir çözüm değildir. Asgari ücretin çok fazla olması işçilerin çıkmasına sebep olur. Yani serbest piyasaya karışmasınlar yeter. Bu devlet daha az vergi alsın. Piyasadan elini çeksin. Sigortayı da bıraksın yani bu her şeyi serbest piyasaya bıraksın yeterlidir.